Çin'in resmi yayın organı Xinjiang Haber Ağı'nın 13 Mart tarihli haberine göre 500 Uygur genci Doğu Türkistan'ın Yarkent ilçesinden Korla şehrine sürgün edildi. Çin Komünist yönetimi Doğu Türkistan'ı işgal ettiğinden beri Doğu Türkistan halkını Çinlileştirme yoluyla yok etmek için kurduğu çirkin planını hız kesmeden uygulamaya devam ediyor. Özellikle son 3 yıl içinde Uygur ve diğer Türkleri sözde istihdam adı altında Çin eyaletlerine ucuz iş gücü olarak gönderme çabalarını hızlandırdı. Aynı zamanda Çin, insanları aynı bahaneyle Doğu Türkistan'ın diğer bölgelerine zorla transfer ederek aileleri parçalamaya çalıştı. Çinli yetkililer bu kez Doğu Türkistan'ın Yarkent ilçesinden Korla'ya 500 kız ve erkek genci sürgün etti. Sürgün edilen gençlerin çoğunun Sayıbak Köyü 2. Mahallesi'nin sakinleri olduğu ortaya çıktı. Bu gençlerin cezaevi üniformalarına benzeyen üniforma giydirilerek sürgüne gönderilmesi gözlemcilerin dikkatini çekti. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi 43. oturumunda Çin'in insanlığa karşı suç işlediği ve dünya toplumunun konuya derhal müdahalede bulunması gerektiği hakkında çağrı yapıldı. Cenevre'de gerçekleşen oturumda Avrupa Yahudi Öğrenciler Birliği adına konuşan araştırmacı Ryan Berry sözlerine Çin Halk Cumhuriyeti insanlığa karşı suç işliyor diye başladı ve son 3 yıldır Çin'in 3 milyondan fazla Uygur, Kazak ve diğer suçsuz insanları toplama kamplarına kapattığını, bu kampların tamamen bölgedeki Müslüman ve Türk varlığını asimile etmek için kurulduğunu vurguladı. Ayrıca bölgede yürütülen ciddi anlamda insan hakları ihlallerinden keyfi suçlama ve tutuklamalar, işkence ve zorla çalıştırma sistemlerinden bahsederken Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Konseyi'ni eleştirdi. Konseyde bu konuların yoğun gündeme getirileceğini düşündüğünü fakat hayal kırıklığına uğradığını ifade etti. ABD Dışişleri Bakanlığı Pekin'den gelen Covid-19'u Wuhan'a ABD getirmiş olabilir ifadeleri üzerine Çin'in Washington Büyükelçisini bakanlığa çağırdı. Çin Dışişleri Bakanlığı Sözcüsü ABD ordusunu yeni tip koronavirüsü Covid-19 salgınının patlak verdiği Wuhan kentine getirmekle itham ederek ABD bize bir açıklama borçludur demişti. ABD Ulusal Güvenlik Danışmanı Robert O'Brien da Çin'in salgının örtbas etmekle suçlamış, bu da dünya toplumunun virüse vereceği cevapta belki de 2 ayına mal oldu açıklamasında bulunmuştu.
Çin'in Hubei eyaletine bağlı Wuhan kentinde ortaya çıkan yeni tip koronavirüsün dünya genelinde bulaştığı kişi sayısı 160 bine yaklaştı. Koronavirüsün Avrupa'da en hızlı yayıldığı ülke İtalya'da ölenlerin sayısı 368 kişi artarak 1809'a yükselirken tespit edilen vaka sayısı ise 24.747 olarak belirlendi. Yakın zamana kadar turist kaynayan İtalya sokakları bomboş kaldı. Yeni tip koronavirüsü salgını nedeniyle olağanüstü hal ilan edilen İspanya'da ölü sayısının 288'e çıktığı, vaka sayısının 7753'e ulaştığı bildirildi. Fransa Sağlık Bakanı Olivier Véran, France 2 kanalına yaptığı açıklamada virüs bulaşan kişi sayısının 900 kişi artarak 5400'e ulaştığını, hastaların 400'ünün yoğun bakımda tedavi gördüğünü, salgın nedeniyle 29 kişinin daha yaşamını yitirdiğini ve böylece hayatını kaybedenlerin sayısının 120'ye yükseldiğini söyledi. ABD, İngiltere, Fransa ve Almanya Suriye krizinin 9. yılı dolayısıyla yaptığı ortak açıklamada Baas rejimi ve onun destekçilerine Suriye'deki katliamları durdurma çağrısında bulundu. Açıklamada Suriye'de halkın 9 yıl önce meşru talepler için sokağa çıktığını, ancak Baas rejiminin bu taleplere şiddet, keyfi tutuklama ve işkencelerle karşılık verdiği belirtilerek bu krizde 11 milyon kişinin yerinden edildiği, 500 bin kişinin ise hayatını kaybettiği ifade edildi. Suriye'de Baas rejiminin neden olduğu insanlık krizinin hesabının sorulması konusunda çaba gösterileceği ifade edilen açıklamada insanlığa karşı suç ve savaş suçlarına karışmış kişilerin yargılanmasının sağlanacağı kaydedildi.